Tonguç Akademi'den herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle doğal sayılarda toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problemleri çok keyifli bir şekilde çözeceğiz. Ben burada çözeceğim, siz orada çözeceksiniz. Çete yorumları yazmayı da aman aman unutmayacaksınız hızlı hızlı. Bakalım kimler problemler konusunda çok iyi, hep birlikte göreceğiz. Hem de problemleri taktikli maktikli çözeceğiz. Ama ne yapıyorum öncesinde? Kasım ayı programımı alıyorum. Biliyorum çok heyecanlısınız. Şu an yazıyorsunuz ama birazcık sabredin. Geçeceğiz hemen yorumlara ve sorulara. Diyorum ki otuz Kasım çarşamba günündeyiz ve doğal sayılarda toplama çıkarma işlemi gerektiren problemlerdeyiz. Öğretmenim bu yayın bitecek. Yayın bittikten sonra ben bu konuyu iyice anlamış olacağım. Sonra ne yapayım? Tak-Tik'li kitabımızı alıyoruz ve test M sekizi yapıyoruz. Zaten bundan sonra yapmamanız mümkün değil ama biz şöyle sıra dışı çok zor sorular istiyoruz diyenler, siz ne yapacaksınız? Zoru Bankası'nı alacaksınız ve Zoru Bankası'ndan M dokuz testini tabii ki çok kolay bir şekilde çözeceksiniz. Ben burada çok heyecanlıyım. Hem problemlere geçtiğimiz için hem de sizler şu anda chatten sabırsızlıkla soruları beklediğiniz için. Ben heyecanlıyım, siz heyecanlısınız. O zaman lafı fazla uzatmayalım ve hızlı bir şekilde problemlere geçelim. Evet, neler var? Ay geçemedik gitti problemlere. Neler var bugün? Bugün problemlerde doğal sayılarda toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problemleri çözeceğiz. Niye? E çarpması var, bölmesi var ama şu anda biz sizlerle birlikte toplama ve çıkarmayı hep birlikte çözeceğiz. Kağıtlar, çok heyecanlıyım. Sizi koyamıyorum bir yere. Şuraya geçin. Allah! Çocuklar soruyu çözdüler bile diyorum. Problem çözme sırasında ama ne yapacağız? Problemi okuyup anlamalıyız. Bir plan yapacağız. Plan uygulayacağız. İşlemleri kontrol edeceğiz. Bir de benim usulüm ne yapacağız? Parçalayıp yok edeceğiz. Resmi çizeceğiz. Problemi çözeceğiz. Geçemedik gitti. Çok heyecanlıyım. Sabredin. Sabret Eymen. Sen de sabret Ahmet. Ayşe, Fatma sizler de sabretin. Geçtik işte. Kereste soru. Kereste soru mu? Soru da biraz kereste olmuş ama neyse. Bu arada sizler beni beklemek zorunda değilsiniz. Hızlı bir şekilde okuyup yapabilirsiniz. Ama cevabı muhakkak baktınız ki sizin cevabınız benimkiyle tutmuyor. Ne yapın biliyor musunuz? Videonun hepsinin bitiminde diyorum. Bakın şimdi demiyorum. Hepsinin bitiminde muhakkak tekrar videoyu izleyip yanlışlarınızı düzeltin. Bir marangoz bu yıl bin sekiz yüz yirmi dört sandalye üretmiş. Parçalıyorum, yok ettim. Ne kadar sandalye üretmiş bu yıl? Hemen yazıyorum. Bu yıl bin sekiz yüz yirmi dört sandalye üretmiş. Geçen yıl diyor. Aa, bir de geçen yıl varmış. Bak bak. Ne yapıyorum? Daha devam etmiyorum. Geçen yıl bu yıl sattığından, e bu yıl ne kadar satmıştı? bin sekiz yüz yirmi dört. beş yüz altmış sekiz sandalye eksik satmış. Bana geçen yıl ne kadar sattığını vermiş mi? Vermemiş. Bu yıl sattığından, yani bin sekiz yüz yirmi dörtten beş yüz altmış sekiz sandalye eksik sattığını söylemiş. Yani ipucu vermiş. Ben sana vermiyorum. Siz bu arada buldunuz değil mi? Ya tamam bulabilirsiniz. Yine de bakın bakalım sonucunuz doğru çıkacak mı? Ben Bana ne diyor bakın. Sadece ipucunu vermiş. Geçen yıl sattığında sen bul canım, dördüncü sınıf oldun, çıkarma mı karma. Biliyorsun demiş. E o halde tabii ki de seni dinleyeceğiz sandalyecim. Tabii ki de biz ne yapacağız? Hemen geçen yıl sattığını bulacağız. Sorumun tamamını okudum mu? Okumadım. Parçalıyorum, yok ediyorum. Dörtten sekiz çıkmaz. Komşu komşu hu hu. Bana bir onluk verir misin? Verdim gitti, burada bir kaldı, on dört oldum. On dörtten sekizi çıkardım, altı. Birden altı çıktı mı? Oy, şu ince kalem alayım yine. Birden altı çıkmaz. Komşuya gitti o da. Komşu komşu hu. Bana bir yüzlük bozar mısın? Sende yedi kaldı, ben on bir oldum. On birden altı çıktı beş. Yediden beş çıktı iki. Bir sen din direkt in aşağıya. bin iki yüz elli altı sandalyeyi de geçen yıl satmış. Aman dikkat şimdi. Direkt şıklardan bin iki yüz elli altıyı tık diye işaretleyenler doğru yapmış olabilirsiniz. Ama yanlış yapmış da olabilirsiniz. Bunu nereden anlayacağız? Soru kökünden. Buna göre geçen yıl kaç sandalye satmıştır? Vay Tonguç vay, yine kıyamadın öğrencilerine değil mi? Kıyamadın ve kolay soru sordun. Geçen yıl bin iki yüz elli altı sandalye sattığını gördün. Çocuklar hazır mısınız? Kağıt kalem eminim elinizde. Kağıt kalem elinizdeyse hemen hazır olun. Ve diyorum ki size hızlı bir şekilde sorum, yeni sorum, sorudan kereste sorudan soru ürettim. Buna göre diyorum ki bu yıl ve geçen yıl bu marangoz toplam kaç sandalye satmıştır? Tekrar ediyorum, geçen yıl demiyorum. Bu yıl ve geçen yıl. Şimdi tamam, geçen yıl bin iki yüz elli altı. Bu sorunun cevabını bulanlar siz doğru buldunuz, sıkıntı yok. Ama ben soruyu değiştirdim. Şimdi bu sorunun cevabını chatte görmek istiyorum. Hızlı bir şekilde lütfen yazın. Bu yıl ve geçen yıl toplam kaç sandalye satmıştır? Geliyor mu chatten cevaplar? Eminim geliyor. O halde diyorum ki ben şurada da toplayayım sizler yazarken. dört altı daha onun sıfırı elde var bir. bir iki daha üç. beş daha sekiz. sekiz ikiyi topladım. onun sıfırı elde bir. üç bin seksen nasıl bir sıfır olmuş, altıya benziyor. üç bin seksen sandalye satmıştır. Ben olsam bunu sorardım. Tonguç size, size kıyamamış. Geçen yıl sattığını sormuş. Hemen işlem hatası var mı kontrol ettik. İşlem hatası yok. Kereste soru seni kenara bırakıyorum. Çocuklar nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor toplama çıkarma problemleri? Eminim iyi gidiyor ve olmazsa olmaz ekonomik sorumuza geldik. Diyor ki ekonomik sorum. Bulaşık makinesi ve fırın alan Songül. He bak yine parçaladım, yok edeceğim. Parçala. Bulaşık makinesi neredesin bulaşık makinesi? Şu bulaşık makinesi.
E, bu buzdolabı, e, bulaşık makinesi burada, e, bu fırın. Bulaşık makinesi alacaksın öyle Tongülcüm, balım, canım, öyle bedavaya yok bu işler. Ne kadar vereceksin? sekiz bin üç yüz doksan dokuz lira vereceksin. E bu dakika, bulaşık makinesi. Bir de fırın almış. Fırına ne kadar verdin? iki bin dört yüz kırk dokuz lira verdin. Öğretmenim çok mu konuşuyorsunuz ama hızlı mı yapıyorsunuz? Eğer hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videoları yavaşlatma düğmesi var, yavaşlatabilirsiniz. Eğer öğretmenim bu çok yavaş, ben daha hızlı yapmanızı istiyorum diyorsanız videoyu hızlandırıp da izleyebilirsiniz. O da sizin istediğiniz bir seçenek olacak ama şimdi değil, canlı yayından sonra yapabilirsiniz bunu dedim. Ve benden ne istiyor? Ne ne? Hmm, satıcıya toplam kaç lira öder diyor. Toplam mı ödediğini soruyor. Buldunuz mu? Bulanlar birer basamağınız sekiz mi? dokuzda dokuzu topladım. on sekizin sekiz elde var bir. bir, dokuz daha on dört daha. on dördün dördü elde var bir. bir, üç daha dört, dört daha sekiz. sekizde ikiyi topladım on ve dedim ki on bin sekiz yüz kırk sekiz dedim ama kameradan tam görünmedi. Şöyle göstereyim. Bu kadar öder. Acaba işlemi doğru yaptım mı yapmadım mı? Hemen kontrolünü sağlıyorum. dokuzda dokuz topladım, on sekizin sekiz elde var bir. bir, dokuz daha on. dört daha on dördün dördü elde var bir. bir, üç daha dört, dört daha sekiz. sekizde iki topladım on. Öğretmenim e zaten on bin sekiz yüz kırk sekizi biz bulduk. Niçin bir kere daha yaptınız? Niçin olduğunu söyleyeyim mi? Deneme sınavına girdiniz. Deneme sınavında eğer şu an beni dinleyenler Ayşe mi, Kerem mi, Eymen mi, Fatma mı, Fatih mi? Hanginiz dinliyorsunuz beni bilmiyorum. Beni dinleyenler size sesleniyorum. Eğer bir deneme sınavında hiç yanlış yapmazsanız, yani sıfır yanlış yaparsanız Türkiye birincisi olursunuz ama bir yanlış yaptığınızda sizin önünüze binler geçer. O bir soru bile o kadar kıymetli ki. O yüzden kontrol etmeyi aman unutmayın. Ne oldu ya? Aa, ne oldu? Aynı sorudan yine geldi gibi. Yanlış soru mu? İkinci ekonomik soru. Devir ekonomi devri. Bunu buradan bir kere daha görmüş olduk çocuklar. Diyor ki on beş bin T L parası olan Tonguç, Tonguç, Tonguç. İyi paran varmış senin, fena değilmiş ama şu an teknolojik ürünler o kadar fiyatı arttı ki nasıl alacaksın bunları hiç bilmiyorum doğrusu. Diyor ki buzdolabı, e, buzdolabı e, buradasın. Buzdolabı on iki bin beş yüz, şuraya yazabilirim bence sizce. on iki bin beş yüz on dokuz. Farkında mısınız? Hiçbir zaman problemin tamamını okumuyorum. Okudum yazdım arkadaş, okuyorum yazıyorum. Parçala yok et, temiz iş. Çamaşır makinesi, neredesin çamaşır makinesi? iki bin yedi yüz elli dokuz değil mi? Doğru. on iki bin beş yüz bu geçirirken yanlış yanlış geçirmeyelim sonra. Ve bulaşık makinesi almak istiyor. Bulaşık makinesi nerede? Buradasın bulaşık makinesi. Süpürge seni ikidir kimse almıyor. Süpürge sana hiç kimsenin ihtiyacı yok galiba, ben öyle hissettim. Ne diyordu? Bir de bulaşık makinesi almış. sekiz bin üç yüz dokuz yüz doksana da nasıl fiyat arkadaş bunlar? sekiz bin dört yüz deyin, en yakın onluğa yuvarlayın. Kafamız karışıyor, toplaması kolay olsa bunları ya. Diyor ki bulaşık makinesi almak istiyormuş. Hmm.
Peki Tonguç bunların hepsini alırsa ne kadar para öder acaba? Bir bulalım mı? Toplayalım. Bakın daha gerisini okumadım. Ben diyorum dedi ki Tonguç buzdolabı aldı on iki bin beş yüz on dokuza, yani alacak. Çamaşır makinesi aldı iki bin yedi yüz elli dokuza, evet. Ve bulaşık makinesinde sekiz bin üç yüz doksan dokuza alsın. dokuz, dokuz daha on sekiz. dokuz daha yirmi yedinin yedisi elde var iki. Şu ikileri ikileri yazmayı unutmayın sakın. Ve toplama yapmaya da oradan, bu eldeden başlayın. Sonra ekleyince unutuyorsunuz çünkü. iki, bir daha üç. beş daha sekiz. sekiz, dokuz daha on yedinin yedisi elde var bir. bir, beş daha altı. yedi daha on üç. üç daha on altının altısı elde var bir. bir ile ikiyi topladım. üç. iki daha beş. sekiz daha on üçün üçü elde var bir. bir, bir daha iki. Oy oy oy. yirmi üç bin altı yüz yetmiş yedi liran olması gerekiyor. Tonguç, Tonguç. Peki senin ne kadar paran var? on beş bin lira üstüne para biriktirmelisin. Artık kumbarada birikecek gibi de değil. Çok harçlık istemelisin ama sen herhalde büyümüşsün. Kendi başına eve çıkıyorsun. Bu öğrenci evi gibi geliyor bana. Burslarını murslarını biriktir. Aa, acaba doğru yaptık mı işlemi? Kontrol edelim mi? Bence edelim. Niçin? Bir soru bir sorudur. Hiç yanlış yapmazsak Türkiye birincisi olabiliriz. Bunu hiç unutmuyoruz. dokuz, dokuz daha on, on sekiz, dokuz daha yirmi yedinin yedisi elde var iki. iki, bir daha üç. beş daha sekiz, dokuz daha on yedinin yedisi elde var bir. bir, beş daha altı, yedi daha on üç, üç daha on altının altısı elde var bir. bir, iki daha üç, iki daha beş, sekiz daha yirmi, dur olmadı. bir, iki daha üç, iki daha beş, sekiz daha on üçün üç elde var bir, yirmi üç bin altı yüz yetmiş yedi. Tamam. Bakayım sorunun devamında benden ne istiyormuş? Yıkılıyor bu arada. O kadar heyecanlıyım ki sizler de orada heyecanlısınız. Tıkır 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 tıkır. Geliyor oradan cevaplar. Biliyorum, görüyorum. Bakalım bizden ne istiyor? Tüm isteklerini karşılayabilmek için. Yani bunların hepsini alacakmış Tonguç. Tonguç'un kaç liraya daha ihtiyacı var? Aa, toplam yirmi üç bin altı yüz yetmiş yedi lira ödemesi gerekiyor Tonguç. Ama ne kadar parası var? Canım on beş bin lirası var. E ne yapacağız? Aradaki farkı bulacağız ki o farkı daha biriktirmesi gerekiyor. O farka ihtiyacı var. yediden sıfır çıktı yedi, yediden sıfır çıktı yedi, altıdan... Ya bunu söylememe gerek yok aslında değil mi? Siz dördüncü sınıfsınız, hiç gerek yok. üçten beş çıkar mı? Yok. Yukarıdaki sayı küçük. Komşu komşu. Hu hu, bana bir onluk bozar mısın? Bozdum gitti. on üçten beş çıktı sekiz, birden bir çıktı sıfır. Tonguç'um sekiz bin altı yüz yetmiş yedi liraya daha ihtiyacım var. Hadi sana kolaylıklar diliyoruz. Sen burslarını falan biriktir orada.
Bu parayı elde edip gerisini alabilin. Neyse ki süpürgeye ihtiyacın yok. El süpürgesiyle işini görüyorsun galiba. Anladığımız kadarıyla hiç süpürge <laughs> almadın çünkü. Evet, geldim göç eden soruya. Yalnız göç eden sorudaki sizce de resimler efsane değil mi? Tongülcüm merhaba, Tonguç'cum merhaba. Oo, Tanju, seni çok uzun zamandır görmüyorum. Arkada kalmışsın. Siz ikiniz kimsiniz bilmiyorum. Sen bakayım chatten yorum yazanlardan birisi ol. Sen Eymen olabilirsin. Sen ne ol? Hemen bakıyorum. Oradan yorum yazanlardan birine bakıyorum. Ali de olabilirsin. Veli de olabilirsin artık. Kim sen kim? Göç eden soruya geldim. Yapılan nüfus araştırmalarında e, iki bin yirmi bir yılında bir ilçenin nüfusu yaklaşık dokuz bin dört yüz yetmiş beş. Ya şu ben böyle biliyorsunuz yani. Bölüklere ayırma işi benim işim tam. dokuz bin dört yüz yetmiş beş olarak sayılmış. Ha, iki bin yirmi bir yılında. Tahminim başka yıllarda da sayacaklar bunu. iki bin yirmi bir yılında nüfusu ilçenin dokuz bin dört yüz yetmiş beşmiş. Yine parçaladım, yine yok ettim. Diyor ki bu ilçenin iki bin iki ya iki bin yirmi iki demiştim değil mi? Muhtemelen böyle soruları iki bin yirmi biri verdiyse e, bu soru bizden bir şey isteyecek. iki bin yirmi ikiyi sorar, iki bin yirmi üçü sorar ya da iki bin yirmi ile ilgili bilgi verir, bir şeyler yapar. iki bin yirmi iki yılında yapılan sayımda ve tabii ki iki bin yirmi ikiyi de direkt vermiş mi? Vermemiş. Size ne yapmış? Sadece ipucu vermiş. iki bin yirmi bir yılından, iki bin yirmi bir yıl neydi? Hemen şuraya yazayım. dokuz bin dört yüz yetmiş beşti. üç bin altı yüz kişi e, artmış mı azalmış mı, eksilmiş mi çoğalmış mı? Eksik. Heh, işte işleminizi buldunuz. Eksiği görünce ne yaptım? Çıkarmam gerektiğinde çok güzel bir şekilde buldum. Diyor ki iki bin yirmi bir yılında dokuz bin dört yüz yetmiş beş kişi vardı. iki bin yirmi iki yılında ilçenin nüfusu azalmış. E ne yapmışlar? İlçeden büyük şehirlere göç etmişler. Çünkü oralarda sanayi daha geliştiği için iş imkanı var. E geçim lazım deyip göç etmişler. Keşke etmeseler. Keşke organik gıdalara çok ihtiyacımız olduğu bir dönemdeyiz. Bir bakayım iki bin yirmi ikide nüfus ne kadar olmuş? beş ile beşten sıfırı çıkardım. beş, yediden sıfır, ya, yani yedi. dörtten altı çıkar mı? Eksilerimdeki sayım daha küçük. Çıkmaz. Başka renk kalem. Sen gel buraya, hatta yeşil alıyorum. Komşu komşu bana bir binlik bozabilir misin? Bozdu. Onda sekiz kaldı, ben on dört oldum. on dörtten altı çıktı. sekiz. sekizden üçü çıkardım. beş. elli. Yok elli sekiz bin diyecektim. bir, iki, üç. beş bin sekiz yüz yetmiş beşmiş. iki bin yirmi ikideki nüfus. beş bin sekiz yüz yetmiş beşi testlerde görüp de şık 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 C, A, B, D diye işaretleyen var mı aranızda? Varsa bu huyunuzdan vazgeçin. Yapmanız gereken bu ilçenin iki yıllık toplamı. Bakayım yazıyorlar mı çete beş bin sekiz yüz yetmiş beş?
Alın, silin o beş bin sekiz yüz yetmiş beş yorumlarını. Yanlış çocuklarım, sizden istediği iki yıllık toplam nüfus. iki yıllık toplam nüfus diyorsa bakın burada yazdım. iki bin yirmi bir yılındaki, iki bin yirmi ikideki belli. Toplayın gitsin bunları diyor. Gel seni de başka kalemle toplayayım. Gel turuncu buraya. beşte beşi topladım. onun sıfır elde var bir. bir yedi daha sekiz. yedi daha on beşin beş elde var bir. bir dört daha beş. sekiz daha on üçün üç elde var bir. bir dokuz daha on. beş daha on beş bin üç yüz elliymiş iki yıl. Yani bunu sormayabilirmiş mesela. Diğer soruda sorabilirmiş ama bunda gerek var mıymış? Yokmuş. iki bin yirmi ikideki nüfus belli zaten. E geçen yıldakilerde bunlar da değişmiyor ama asıl mesele ne? Bu işi nasıl zorlaştırırız? Bu hani hızlı hızlı acele, acele eden çocuklar var ya, hemen beş bin sekiz yüz yetmiş beş işaretliyorlar mı bakalım? Hayır, acele etmeyeceğiz. Sorunun en sonuna kadar en ayrıntısıyla okuyacağız. Hemen kontrolümüzü sağlıyorum. Elde var bir, on üçün üç elde var bir, on beşin et. on beş bin üç yüz elliymiş. Hop, yıldız göç eden soru ve en sevdiğim soru. Okuyan soru. Ne kadar çok okursanız bu problemlerde o kadar hata yapmazsınız. İddia ediyorum çocuklar. Benden hızlı yazıp da şu anda okuyup da şık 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 cevaplara çete yazabilin diye bu kadar çok konuşuyorum tabii ki. Siz yazıyor musunuz bakayım bakayım? Ben geçiyorum okuyan soruma. Diyor ki Beyza, öykü kitabının birinci gün dört yüz seksen. Bak yazın yazın. Birinci gün. Heh. Kalemi kağıdı hemen şık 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 çete hızlıca yazayım diye düşünmeyin. Siz de kaleminizi kağıdınızı alın ve notlarınızı yazın lütfen yahu. Diyor ki birinci gün dört yüz otuz sayfaymış. Hmm. E ikinci gün yüz kırk. E, ikinci günü de yazalım. İkinci gün yüz kırk sayfasını. E üçüncü gün ise bak yine beni dolandırmışlar. Dolambaçlı bir şeyler sormuşlar. İkinci günden bak vermemiş. Üçüncü günü bulmak için ikinci güne ihtiyacın var. İkinci günden seksen dokuz sayfa fazla okumuş. İkinci gün yüz kırk sayfa okuduysa üçüncü gün ondan seks, bak üçüncü güne seksen dokuz yazdıysanız silin lütfen. Yazdığınız cevapları cidden silin silin. Onlar yanlış. Çünkü ne diyor bana? Üçüncü gün seksen dokuz sayfa demedi. İkinci gün okuduğundan seksen dokuz sayfa fazla dedi. sıfır ile dokuzu topladım dokuz. dört sekiz daha on ikinin ikisi elde var bir. bir bir daha iki. Bakın üçüncü gün iki yüz yirmi dokuz sayfa okumuş. Gördünüz mü? Yanlış olduğu cevaplar. Eğer bunları yaptıysanız işte doğru cevap geldi, doğru cevap yüklendi. Diyor ki Beyza üç günde cevap iki yüz yirmi dokuzda değil.
Çünkü benden istediği şey Beyza üç günde toplam kaç sayfa? Gözlerim turuncu turuncu oldu, çok turunculaştık. Geldim yeşilimi aldım. Bana bu üç günde toplam kaç sayfa okuduğunu oradan da bulabilirim ama daha güzel görün, daha temiz olsun diye şöyle basamaklar basamakların altına gelecek şekilde yazıyorum ki bakın siz de böyle yaparsanız mümkün değil işlem hatası yapmazsınız. İndirdim dokuz, üçte dördü topladım yedi, iki daha dokuz, dörtte biri topladım beş, iki daha yedi, yedi yüz, yedi yüz yedi neredesin yedi? Yine mi kameranın dışında kaldın? yedi yüz doksan dokuz sayfa okuduğunu üç günde toplam buldum. yedi yüz doksan dokuz yazanlar size alkışlar gelsin, size like'lar gelsin. E siz de bana like atabilirsiniz yani, o sizin tercihiniz. dokuz, hemen kontrol ediyorum. yedi iki daha dokuz, dört bir daha beş, yedi yüz doksan dokuz. Çok okuyorsun. Aferin sana Beyza, aferin sana Tonguç. Ay bu kadar mı? Bu kadar mıymış? En sevdiğimiz konu. Ne kadar hızlı bittin ama sen öyle. Peki bu dersimizde neler öğrendik? Doğal sayılarda toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problemleri çözmeyi öğrendik. Siz ne yapacaksınız? Tak-Tik'li ve Zoru Bankası kitaplarındaki soruları da şıkır şıkır hızlı bir şekilde çözeceksiniz. O zaman hazır mısınız çocuklarım? Gelsin mi ödüllü sorumuz? E, gelsin gelsin. Ödüllü soru bakalım ne diyor bana? Başka bir kağıt daha bana elveda dedi bu arada. Annem dokuz bin T L parasının ya bölüklerini ayırın, bölükleri ayırmak candır. beş bin iki yüz on sekiz T L'siyle süpürge. Ah, o süpürgeyi en sonunda alan biri çıktı. Neredesin süpürge? Canım süpürge. Seni kimse almıyordu. Seni sonuçta sonunda alan birisi çıktı ama bundan da zam gelmiş bak. Burada iki bin sekiz yüz kırk dokuzdu, burada beş bin iki yüz on sekize çıkmış. Zam gelmiş. Şu anda ekonomimiz gibisin maşallah sen de. Süpürge üç bin üç yüz on T L'si ile de fırın almıştır. Annemin kaç T L'si kalmıştır? İpucu da bir burada. Çete yazın, yorumlara yazın, cevabı her yerlere yazın ve ben de size o arada ne diyeyim? Klasik veda cümlesi. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.